Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere en son yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Ee, yakışıklı oyuncu Can Yaman'ın İtalya'dan yepyeni görüntüleri geldi. Bildiğimiz gibi yakışıklı oyuncu İtalya'da yaşıyor. İtalya'da e, fanları günden güne büyüyen Can Yaman e, orada çok mutlu. İtalya'dan gelen yeni görüntülerin hepsini sizler için kanalımda yayınlıyorum arkadaşlar. Ee, şimdilik ise benden bu kadar. Size iyi seyirler. Umarım beğenirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.